Halkçısın, bu halkın içinden geldin. Kumluca'ya yaptığın hizmetler senin eserin. Dolduramaz Kumluca'da senin yerin. Helal olsun sana yapılan alkışlara. Kumluca güvenle bakar yarınlara. Bu halkın içinde oldum bir numara. Yaşa Sayın Başkan, sen çok yaşa. Gülmek senin tutkun olsun. Eğer bir gün ağlarsan o da mutluluktan olsun. Bugünün dünden, yarının bugünden güzel olsun. Kumluca'ya yaptığın ve yapacağın hizmetler şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Antalya Büyükşehir Belediye binasının yapısı taştan. Ne günler gördü geçirdi her yaştan. Sayın Menderes Türel'dir orada efsane başkan. Antalya'yı imar ediyor yeni baştan.
Şimdi Kırkpınar ağamız Sayın Seyfettin Selim ağam burada. Gerçekten hayırlar yaptı, camiler yaptırdı, okullar yaptırdı, spor salonları yaptırdı, sağlık ocaları yaptırdı. Parayı bulan insanlar ne padişahdır ne kraldır. Kırkpınar ağasını sorarsanız Seyfettin Selim adam gibi adamdır. Sayın Seyfettin Selim ağam, seni görmeyen gözler utansın. Seni duymayan kulaklar utansın. Seni yazmayan kalemler utansın. Seni göstermeyen ekran utansın. Seni konuşmayan diller utansın. Seni alkışlamayan eller utansın. Kırkpınar'a hizmetine devam et. Tarih seni ömür boyu yazsın.
Evet, güreşe dönüyoruz şimdi bu şiirlerden sonra. Davulcular, kimsenin hakkı yoktur kimseye atma, haklı haksız da olsa daya.